Selamlar arkadaşlar ve bugün ben seç birini yapacağım arkadaşlar. Birkaç tanesini yapacağım. Sonra da eğer istiyorsanız bu videoya iyi bir like gelirse ben de soru ekleyeceğim. Şuradan soru, iki tane soru yapacağım. Burada henüz hiçbir soru yapmadım. Ama yapabilirim sizin için. Eğer bu videoya güzel like gelirse. Şimdi başlayalım abi. Her istediğini yiyip iri kilolu olmak mı? Diyabetli olup sonsuza kadar zayıf kalmak mı? Abi her istediğimi yiyeyim ya ben. <laughs> Yemeğe karşı yani bir şey yapamam abi. 90 kilometre hızla gelen bir kamyon size çarpması mı? 6. kattan aşağıya düşmek mi? 6. kattan aşağıya düşeyim abi. Niye kamyon bana çarpsın abi? Galatasaray mı Fenerbahçe mi? Burada hiçbir şey ayrımcılık yapmayacağım. Ama ben yani herkesin tuttuğu bir takımı vardır. Bazılarının yoktur. Ama ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Doğum günü hediyesi olarak sevdiğin yazarın yeni çıkmış kitabı sana alınması mı? Doğum günü hediyesi olarak marka parfümü sana alınması mı? Şimdi ben kitap okumayı sevmediğim için hemen parfüm seçeyim. Çünkü kitap okumayı sevmem. Clash Royale mi Clash of Clans mi? Ben tabii ki de Clash Royale. Ölümüne abi. Hep Clash Royale. Clash of Clans de güzel ama benim için Clash Royale dünyanın en güzel oyunlarından biri. Tüm dünyayı gezmek mi? Tüm dilleri konuşabilmek mi? Şimdi bir dili öğrensem zaten çok iyi olur. O da İngilizce. Onu öğreneyim ve tüm dünyayı gezeyim abi. Güzel olurdu aslında. Vay be Pogba Reis. Kankan evinde yatılı kalmak mı? Sevgilinin sana sürpriz yapması mı? Abi şimdi sevgilimin bana sürpriz yapmasına biraz hani biraz vakit için beni sevindirir ama kankamla abi sonsuza kadar hep takılırız. Çok dağınık olan odanı toplamak mı? Dağ gibi bulaşığı yıkamak mı? Abi ben bulaşığından nefret ederim. Zaten burada gösteriyormuş. Herkes çok fazla kişi seçmiş. Haftanın ilk iş günü. Sabah patronunuza kahve dökülmesi mi? Haftanın ilk iş gününde patronun pantolonuna kahve dökmeniz mi?
Abi şimdi patrona döksem hemen beni atar. Kendime döksem en azından böyle salak falan der ama gene de işten atmaz. Abi sen zaten çünkü ona takmam. En yakın arkadaşınla adaya düşmek mi, sevgilinle bir adaya düşmek mi? Abi <laughs> ben sevgili değil. Daha sevgilim yok ama gene sevgilim yani. Az konu hakkında her şeyi bilmek mi? Her konu hakkında az bir şey. Abi her konu hakkında. Her konu hakkında abi. Diş ağrısının geçmesi mi, sınavda yüksek not mu? Diş ağrım yok. Sınavım da iyi. O yüzden hiçbir şey kötü değil benim için. Bu arada arkadaşlar yani kanalımın adı Gizli Eğlence. G yerine yumuşak G olması gerekiyor ama ben de değişiklik yapmak istedim yani. Buradan da yüksek notları seçtik. Yani biraz değişik bir kişi olayım dedim ve yumuşak G yerine Y yapayım dedim. İki yorum geldi. Biri zaten kötü yorum olarak attı. Diğeri de zaten beni bildiği için, arkadaşım olduğu için herhalde anlamıştır. Ona cevapları verdim ikisine de. Dünyayı gezip hiçbir şeye sahip olamamak mı? Odanda oturup her şeye sahip olmak mı? Şimdi gençler, odada dursan ne güzel, her şeyim var. Dünyada gezsen ama hiçbir şey olmasa, fotoğraf aletin olmasa hiçbir şey çekemezsin. Ama hatırlarsın belki. Abi odamda olsun ya her şeyi düşünsenize gençler. Çok iyi. Kankanla Star Wars izlemek mi, sevgilinle Titanic? Star Wars'ı bir kere sevmem, o yüzden hemen Titanic seçeyim abi. Titanic'i hiç bilmem. Çünkü izlemem. Sevginin yanında bir başkasının seni kesmesi mi? Sevginin yanında ortama best model kafiyesinin gelmesi mi? Ha. Kesin abi ben ona kesmem o yalnız. Best model. Burger King mi McDonald's mı? Şimdi Burger King'e gitmemişimdir ben herhalde diye hatırlıyorum. McDonald's'a da bir kere gittim. Veya hiç gitmedim, hatırlamıyorum. Ama abi ne seçsem? McDonald's diyeyim abi. Vay, Burger King çok fazla seven varmış ha. Lambanın size tükürmesi mi? Aşırı kirli bir ineği öpmek mi? Iy, abi bu çok kötü ama.
Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoya güzel like gelirse ben soru hazırlayacağım. Sonra da belki ankete koyarım. Oradan da soruların cevaplarını yazarsınız. Eğer yapabilirsem yaparım. Yapamazsam da yorumlarda yazarsınız. Böyle birinci sorunun cevabı bla bla. İkinci sorunun cevabı bla bla diye. Ve tükürmesi abi, ben o kadar kirli bir iğneyi öpemem. İğrenirim abi. Fiziğinin iyi olması ama derslerde başarılı olmak mı? Çok başarılı. Şimdi benim hiçbir zaman böyle illa sevgilim olacak bilmem ne bilmem neyle takılacağım yok yok diskoya gideceğim gibi bir şeyim yok. Derslerim iyi olsun. Allah'ın izniyle iyi olur yani. Zaten iyi ama yine de diyelim abi. Niye şey olsun? Komşuna verdiğin yemekte saç çıkması mı? Komşunun seni çıp... Abi. Abi saç çıkması tabii ki de çıplak görmesi ne abi? Bir kere o günah. İş makinesi izlemek mi? Seni dakikalarca trafikte bırakan kazanın yanından geçerken seni de uzun uzun seyretmen mi? Abi kazayı izleyemem ya. Dayanamam abi. Üzülürüm adamlara. Evet arkadaşlar, bu son testimiz olsun. Sevgili abi izlemiştik. 100 kilogram ağırlığındaki halteri kaldırmak mı? Anneni aşamadı. Abi anne hasreti tabii ki de. Tabii ki de annen seni sevsin. Gençler yaz tatili tabii ki de. Neyse gençler, bu videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla istiyorsanız tabii ki de videoyu ben kendinize bakın, hoşçakalın ve bay bay.